Arkadaşlar merhaba. İlk dersimize, ilk İngilizce dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Evolve bir. İlk dersi ya da aslında Classroom Language dersi oluyor. Bu Evolve'ın ilk sayfası ya da aslında ilk dersi oluyor. Bu derste biz her kitabın başlangıçta Classroom Language diye bir dersimiz var. Ee, Her şeyden önce bunu size bir anlatmak istiyorum ki biz bunu neden okumamız gerekiyor? Yani neden her kitabın başında, kitabı aslında başlamadan önce niye böyle bir ders okumamız gerekiyor? Bugün onu öğrenmek istiyoruz. Ee, şöyle bir sebebi var. Biz bir sınıfa girdiğimiz zaman e, o sınıfta tamamen İngilizce konuşmamız gerekiyor. Ee, yani bir seviyede, A bir seviyede olduğumuz zaman, hiçbir şey bilmediğimiz zaman biz bunu nasıl yapmamız gerekiyor? Bu kitap bize e, nasıl yardımcı olabiliyor? Classroom Language kısmında yardımcı olabilir. Bu ne demek? Bu demek ki biz Classroom Language'da bazı şeyleri okuyoruz. Yani e, ilk gereken şeyleri Classroom Language kısmında okuyoruz ve ondan sonra bütün bunları ezber ettiğimiz ve derste sorumuz varsa, bir şey söylemek istediğimizde bütün bunları kullanabiliriz ama Türkçe konuşamıyoruz. Bu yüzden biz bu dersten sonra bütün bunları Türkçe yerinden İngilizce söylemeye denememiz gerekiyor. İlk dersimiz ya da Get Started kısmında e, tanışmaya bir bakmak istiyoruz. Her şeyden önce dinlemeyle başlıyoruz. Bu dinlemede siz bütün bu sayfalara bakmanız gerekiyor. Bütün bu metinlere bakmanız gerekiyor. Ve lütfen dinlemeyle tekrarlayın. Dinlemeyi başlatıyorum. Sayfanın üzerinde tekrarlamanız gereken cümleler geliyor. Lütfen dinlemeyle tekrarlayın.
Classroom language. Get started.
Hi.
Hello.
What's your name?
My name is.
This is my class. This is my partner. This is my teacher.
Ask for help.
I don't understand.
I have a question.
How do you say in English?
What does mean?
How do you spell?
Can you repeat that, please?
Sorry, what page?
Your teacher.
I'm your teacher. Open your book. Close your book. Go to page. Do you have any questions?
Listen. Say. Read. Write. Watch. Work in pairs. Work in groups.
Bir kere daha bu cümlelerimiz geliyor sayfanın üzerinde ve sizden tekrarlamanızı istiyorum. İlk hi or hello, merhaba demek için, yani biriye ilk sınıf öğrencilerimize, öğretmenimize gördüğümüz zaman hi ya da hello diyoruz tabii ki. Öğretmenimizi gördüğümüz zaman ya da bir sınıf öğrencimizi gördüğümüz zaman tabii ki merhaba demek. Bundan sonra hi ya da hello diyoruz. Sonraki sorumuz what's your name? What's your name? Adın ne demek? Yani birinin adını sormak istediğimiz, tabii ki ilk defa bir sınıfa girdiğimiz zaman e, öğrencilerle ya da öğretmenle tanışmak istiyoruz. Bunun için biz ne söylememiz gerekiyor tabii ki? What's your name diye bir soru soracağız. What or what is your name? Cevap olarak ne diyebiliriz? My name is. My name is Geranmehr, for example.
This is my class. This is my class. Burada benim sınıfım. This is my partner. Bunu biz neden kullanıyoruz? Yani bir partner dediğimizde kız arkadaşımız ya da erkek arkadaşımıza demek e, demek istemiyoruz. Aslında bunu demek istiyoruz ki e, yani bir grup dersi, öğretmen sizi grupta çalışmanızı istiyor E, ve siz partner olarak konuşuyorsunuz ya da bir egzersiz olarak çalışıyorsunuz beraber. O yüzden e, this is my partner diyorsunuz. Mesela bir arkadaşınız var. Aynı grupta çalışabilir miyiz? Can we work in a same group diye soruyor ama siz ne diyorsunuz? This is my partner. Başka biri sizin partneriniz olduğu zaman arkadaşınıza böyle söylüyorsunuz. This is my partner. Ve gösteriyorsunuz tabii ki. Mesela this is my partner. Okay? Next one, this is my teacher. In here, in this online class, I am your teacher. So başka bir e, sınıfta olduğunuz zaman öğretmeninize başka bir insanla böyle ım, t- e, tanıtabilirsiniz. Ne demekle? E, this is my teacher ile söyleyebilirsiniz. This is my teacher. Bu benim öğretmenim. Sonraki kısmımız ask for help diye bir e, kısmı oluyor. Yani biz buraya kadar başladık, devam ettik ama buradan sonra başka bir şey yapmak istiyoruz. Kitaba göre biz burada yardım istiyoruz. Ask for help. Neyle? İlk. I don't understand. I don't understand. Öğretmeniniz size bir şey anlatmış ve siz anlamıyorsunuz. Öğretmeninize anlamadım demek yerine ne diyebiliriz? I don't understand. Anlamıyorum aslında zamana göre doğru söylemek istersem. Sonrası I have a question. I have a question. Bir sorum var demek. Ee, sorumuz olduğu zaman, bir şey sormak istediğimiz zaman I have a question diyoruz. You can raise your hand and say I have a question. Tamam. Thank you. And sonraki kısmında biz şöyle bir bilmediğimiz bir kelimeyi Türkçesini biliyoruz ama İngilizcesini bilmiyoruz ve İngilizcesini sormak istiyoruz. Öğretmenimiz ya da e, sınıf öğrencim, e, sınıf e, arkadaşlarımızdan nasıl bunu sorabiliriz? Böyle sorabiliriz. How do you say blah blah in English? How do you say blah blah in English? Nasıl kullanabiliriz bunu? Mesela how do you say kitap in English? Çok kolay. How do you say kitap in English? Okay. Sonraki sorumuz what does blah blah mean? What does blah blah mean? Bunu bir İngilizce kelimeye bakıyoruz, yani görüyoruz kitapta mesela. E, Türkçe'de anlamını bilmiyoruz ve Türkçesini e, öğrenmek istiyoruz. Bu kadar kolay. E, bu soruyla yapabiliriz. Mesela what does a book means? What does book mean?
Sonrası, sonraki sorumuz bir kelimenin hecelemesini bilmiyorsunuz. Onu sormak istiyoruz. Mesela how do you spell book? How do you spell book? Ve öğretmen size spell yapıyor. Ne demek? Mesela size gelip ya da yazıyor tahtanın üzerinde ya da size böyle söylüyor: B O O K. Sonraki sorumuz can you repeat that please? Can you repeat that please? Bu ne demek? Siz bunu tekrarlayabilir misiniz? Biz neden bunu kullanıyoruz? Tabii ki çok belli oluyor. Neden bunu sormamız gerekiyor? Çünkü bir şeyi e, anlamadığımız ya da duymadığımız zaman yeniden duymak istiyoruz. O zaman bu soruyla başlıyoruz. Can you repeat that please? Öğretmeninize ya da arkadaşınıza fark etmez. Sonra sorry, what page? Sorry, what page? Öğretmeniniz size bir sayfanı, bir sayfayı açmanızı ve o sayfayı üzerinde, üzerinde çalışmak istiyor ve size böyle söylüyor. Open, open your book, page like sixty-eight and you don't understand sixty-eight. sixty-eight'i anlamıyorsunuz. Tekrarlamasını istemek için bu soruyla e, sorabilirsiniz. Sorry, what page? Sorry, what page? Sonraki kısmında teacher ya da öğretmen kısmı oluyor daha çok. Ee, öğretmen size mesela ben geldim size böyle başlıyorum. I'm your teacher. Uh, open your book, close your book, go to page as I said like sixty-eight or do you have any questions? Yani bunlarla biz soru sorabiliriz. Ee, öğretmen olarak bu konuşmalar çok normal oluyor ve siz kesinlikle bir sınıfa girerseniz çok dinliyorsunuz. Ve bundan sonra derslerimizde hatta Evolve bir olduğumuza göre bir soru varsa, yani bir sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen e, bana İngilizcesine yazın öğrendiğimiz cümleler ve sorularla ve ben de tabii ki size İngilizce konuşacağım. I'm your teacher. Ben sizin öğretmenimiz olduğumu, öğretmeniniz olduğunu göstermek istiyorum. Open your book, kitaplarınızı açın. Close your book, kitaplarınızı kapatmanızı isteyeceğim. Go to page ve sayfa numarasını size söyleyeceğim. Mesela go to page one. İlk sayfaya gitmenizi istiyorum böyle. Her dersin sonunda biz bu soruyu soruyoruz. Do you have any questions? Do you have any questions? Soru var mı diye sormak istiyor öğretmen. Kaç tane fotoğrafımız var sayfanın altında? Ben bunları size okuyorum. Listen, say, read, write, watch, work in pairs, work in groups. Yani dinleyelim, söyleyelim, okuyalım, yazalım, Ee, izleyelim. Ee, iki kişilik gruplarda, work in pairs, iki kişilik gruplarla çalışalım. Or working groups, yani ikiden fazla bir grupta e, çalışalım beraber demek bu. Arkadaşlar, bugünkü videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda biz Evolve birin ilk dersi, yani ilk unit'in ilk dersini beraber çalışmak istiyoruz. Soru varsa lütfen bana yazın. Ee, yani bir şey düşündüğünüz, ben bu videoyu nasıl daha çok e, yaratıcı yapabilirim, onu da bana söyleyin lütfen. Ee, soru olduğu bir şey, ses, video, kitap, her şey bilmediğiniz, yardım istediğiniz ne varsa lütfen bana söyleyin. Ve bu videoyu İngilizce öğrenmek istediği bir arkadaşınız varsa paylaşırsanız çok sevinirim. Sonraki derste görüşürüz.